Arkadaşlar selam. Karantinanın ikinci gününden sesleniyorum. Ben çok iyiyim. Evde artık plan yaptık. Ona uyacağız. O yüzden size şimdi onu okuyacağım. Biliyorsunuz ki evdeyken dokuz buçuk ona kadar uyuyoruz ve maalesef kendimize bir şey katmıyoruz. Gün geçmiş oluyor çünkü artık. Kahvaltı vesaire derken hiçbir şey yapmıyoruz. O yüzden güzel bir plan yaptık. Ona uyuyacağız. Pineklemek yok. Saat on buçukta kahvaltımızı yapıyoruz. on iki ile on iki buçuk arası ben kurgu eğitimi alıyorum. on dört on dört otuz arası evde egzersiz yapacağız. on altı on altı otuz arası işaret dili öğrenmeye karar verdik. En azından bu üç haftada kendimize bir şey katalım istedik. on yedi ve on sekiz arası bir bölüm dizi, film ya da ne izlemek istersek. on dokuz yirmi arası kitap okuma ve saat sekizde yemek yiyip sonra serbest. Bence güzel bir plan. İlk günüm, çok heyecanlıyım. Her şey uyacak mıyız? Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum nasıl olacak ama bunu birlikte deneyimleyeceğiz. Bence bu şekilde planlamak çok daha iyi oldu. Çünkü öbür türlü evde pinekleme bilmem ne hiçbir şey yapmamış oluyoruz aslında. Bir bakıyoruz ki çabucak akşam olmuş. Bugün ben, bana eşlik edin istedim. Kurgu dersime başlayacağım ben şimdi. Saatimizi tam olarak gösteriyorum hemen. on ikiyi üç geçiyor. Bu çağa kadar bir göz gezdireceğim. Kurgumu kendim yapıyorum zaten. Ama öğrenmek istediğim bazı efektler var. Onları pekiştirmek adına biraz çalışacağım. Ben kurgumda Adobe Premiere kullanıyorum. Ee, ve kurguyu pekiştirmek adına YouTube çok iyi bir kaynak bence. Premiere Tutorial, Türkçesini isterseniz Premiere dersleri yazıp bulabilirsiniz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, kurgu dersim bitti ya. kırk dakikalık bir boşluğum var. O sürede oyun oynayacağım. Yeni bir oyun keşfettim. Çok güzel. Bakalım bir Fun Run diye bir oyun. Merhaba, hadi şehre kadar yarışalım. Hadi yarışalım. İki kişi yarışıyorsun. Sonra bu dört kişiye çıkıyor. Hayır. Birinciyim. Ay, hadi şanslı geldiniz bana. Galiba birinci olacağım. Dur, daha bitmedi. Kaçıncı oldum? Bir dakika. Dördüncü oldum.
Arkadaşlar ölüyorum galiba. Tabii ki çok yorucu geçti. Çünkü bayağıdır spor yapmıyorum. üç ay neredeyse hiç yapmadım. Ve nefes nefeseyim şu anda ama alışacağız. Şu an YouTube'dan açıp bakarak yaptım. Bence çok güzel <laughs> hareketlerdi. Belki birkaçını atlamış olabilirim ama yarım saati tamamladım. Hatta daha fazlası galiba. Ve alışacağız. Her gün rutinimiz bu. Ben bir duşa gireyim. Sonra öğle yemeğinde görüşürüz. Evet, yulaflarımız pişti. Oh, mis gibi. Eşit eşit dağıtıyoruz. Şimdi muzlarımızı en güzel, en eğlenceli kısmına geldik. Şöyle süslemeyi çok seviyorum. Şu an elimizde e, kuru yemiş ve muz var. Bakalım. Kuru meyvelerimizi ekliyoruz. Muzun üstüne birazcık tarçınla tatlandırıyoruz. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? Bu şekilde. Biz bunları yiyip işaret dilinin dersine geçeceğiz. Birazdan tekrar açacağım. Suyumuzu aldık. Şimdi işaret dili eğitimimize başlıyoruz. Arkadaşlar bol bol su içelim. Şu an hatta hazır aklınızdayken <laughs> suyunuzu alıp gelin. Öyle oturup beni izlemeye devam edin. YouTube'da beni duyabilirsin diye bir kanal buldum. Daha beş dakika oldu. <laughs> Ama şöyle ufak bir göz gezdirdim. Bana çok yararlı gibi geldi. Şimdi bu videoyu izleyeceğiz. Bakalım arkadaşlar nasıl, zor mu, kolay öğrenebilecek miyiz? Çok heyecanlıyım. Kendisine çok teşekkür ederiz gerçekten. Bu kadar yararlı bir içerik üretmek başarı. Alkışlayalım buradan. O zaman başlayalım.
Surrounded by the night, we live to die. We are shadows in the neon light.
Şu an bilemediğimiz neler var? Dur. F'yi bilemedik.
Tek F var. Hı hı.
Bir şey daha bilemedik. Yok, bildik.
K'de kararsız kaldın sen. Ben öyle yaptım.
Evet, evet. Bakmadan yapacağım hareketleri. Tabii ki unuttuklarım oldu. Yani yapamadıklarım. Ama pekiştireceğiz, öğreneceğiz. Bu üç hafta içinde deli gibi işaret dili öğreneceğiz. Başlattım.
Adres verdiğimizde işimize yarayabiliyor aslında. Bunu da kullanıyoruz. E, şimdi ise bir alfabeyi en baştan e, hızlıca bir tekrarlayalım. Lütfen e, benimle beraber siz de yapın ki eliniz alışsın, pratikleşsin.
Tamam.
Başlayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z,
F'yi unuttum. Yalan yok. K de bende yok. L, M, N, O. <laughs> Çok hızlı geçti. Yetişemedim.
Q, X.
Arkadaşlar yarım saatimiz geçti. Alfabeyi öğrendik. A'dan Z'ye bütün harfleri öğrendik. Sadece pekiştirmek adına gün içinde kullanmaya çalışacağım. Çok güzel bir deneyim bence. Gerçekten. Birazcık zor ama birkaç harf öğreneceğiz. Hepsini pekiştireceğiz. üç haftanın sonunda net bir şekilde biliyor olacağız. Hatta bir videomda bu şekilde anlatmak isterim eğer çok iyi pekiştirirsem. YouTube'da Beni Duyabilirsin kanalına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel anlatmış. Çok yararlı bir kanal bence. Aşağı linkini bırakacağım. Saatimiz beş. Ne izleyelim? October Faction diye bir dizi seçtik. Netflix'ten izleyeceğiz şimdi. Çünkü bilim kurgu, biz de bilim kurguya bayılıyoruz. Bilim kurgu izliyoruz çoğunlukla. Bakalım nasılmış. Beni ilk bölümden sarması gerekiyor ki devamını getirebileyim. Saatimiz şu an altı. Birinci bölümümüz bitti. Çok beğendik. Tabii ikinci, üçüncü bölümde daha açıklayıcı anlatacağım size. Şu an beni sardı. İzlerim ben bunu. Her gün dizi saatimde izlerim birer bölüm. Şimdi yemeğe geçeceğiz. Hmm, <laughs> çok mayıştık. Yemek yapalım da açılalım biraz. Aşağı inmem gerekiyor. Çok zorunlu olmadıkça evet inilmeyeceğiz ama marketten bir şeyler almam gerekiyor. Eldivenimi taktım, maskemi taktım. Olabildiğince kendimi korumaya çalışıyorum. Akşam için yemek yapacağım. Yemeklik bir şeyler almam lazım. Eve depo yaptık ama daha da zor günler için bence kalsın. Çok ellemeyelim.
Market alışverişimizi yaptık ama arkadaşlar dışarısı çok kalabalık değil. Tamam, insanlar çıkmıyorlar ama çıkanlar da ne maske ne eldiven, hiç kendilerini koruma adına hiçbir şey yapmamışlar. Yani şöyle, evet gençleri etkilemiyormuş ama ya ben birine bulaştırırsam korkusuyla bence evden çıkmamalıyız. Yemeğimizi yedik. Yani birazcık yoruldum. Tempolu geçti ama evden çıkmamamız herkes için çok daha iyi. Sağlık personellerine, doktorlara ve bu şartlarda çalışan herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Evden yapabildiğimiz tek şey onlara saat dokuzda alkışla. Onları saat dokuzda alkışlamak. Çok güzel bir duygu. Onlara bir nebze olsun moral verebiliyorsak eğer ne mutlu bize. Ben nacizane evde kendimce biraz hareket ve eğlence katmak istedim. Keyifli geçti. İşaret dili çalıştım. Ve bir bölüm dizi izledim. Biliyorsunuz normalde oturunca <laughs> bayağı dört beş bölüm akıyor gidiyor ve bunu bir bölümde sınırlandırmak çok keyifliymiş. Çünkü öbür türlü gözlerimiz yoruluyor, artık bir sersemliğimiz geliyor vesaire. Şu an ben çok keyif aldım izlediğim diziden. Her günü aynı şekilde geçirmeyi düşünmüyorum. Saatlerim yine bu şekilde planlı olacak arkadaşlar ama aktivitelerim değişecek. Bir kitap okurum, başka film izlerim vesaire. Onu bilemiyorum şu an. Kafamda kurmadım. Bu şekilde planlı yaşamaya devam etmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bu arada videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim.